Bugünü iple çekiyordum.
Aa, balayı yaptık ya.
O yüzden ya tadı damağımda kaldı. Yakamozlar, uçan balıklar. Ne dikiliyorsun orada? Gel otur yanıma. Gel. Şimdi ellerini şöyle yap. Şöyle. Evet. Gözlerini kapat. Kapat. Yaklaş. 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 Yaklaş.
Belgin.
Benim adım Belgin değil, Saniye.
Aa, çok özür dilerim ama bir şeyler hatırlamaya başladım. Bir kadın var. Belgin, gözleri mavi ve benim onunla bir ilişkim var.
Önemli değil. Seni affediyorum.
Aa, galiba ben onu çok seviyorum.
Sev. Sevmek güzel bir şey.
Aa, ama seninle benim aramda öyle bir etkileşim olduğunu sanmıyorum.
Canım olanla yetinmeye çalışacağız.
Aa, bir de
Oo.
ben senden çok korkuyorum.
Her evlilikte ufak tefek sorunlar olabilir canım benim ya.
Evet, haklısın.
Aa, biliyorum ya. Hata bende. Çok üstüne düştüm biliyorum. Hadi gel biraz hava alalım çıkıp. Şahin Tepesi'ne falan gidelim hadi gel.
Hayır, hayır. Şahin Tepesi kesinlikle olmaz. Çünkü orada arılar var. Komutan söyledi, oradaki arılar önüne geleni sokuyormuş. İstemiyorum. Saniye.
Tarkan'ım benim.
Galiba olayı çözdüm.